Gümüşhacıköylüler, GÜMYAD Derneğimizin düzenlediği Sosyal Sorumluluk Projesi kütüphanesine sessiz kalmayın. Haydi Gümüşhacıköylüler, sessiz kalmayın. GÜMYAD Kütüphanesi kuruyoruz. GÜMYAD Genel Merkez binasında arkadaşlar bekliyoruz. Arkadaşlar, canlar, dostlar, Gümüşhacıköylüler, 1890'dan beri saklı kentimiz olan, şirin kentimiz olan, ilçemiz olan Gümüşhacıköy. Gümüşhacıköy'ün köylülerinde en güzel derneği, en çalışkan derneğimiz olan GÜMYAD. Yani Gümüşhacıköy ilçesi Köyleri ve Yardımlaşma Derneği arkadaşlar. Derneğimiz çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi kampanyası başlatıyor. GÜMYAD Derneğimizin merkezi olan İstanbul ilimizin Beyoğlu ilçesinde arkadaşlar, Taksim Meydanı'nda arkadaşlar, Sıraselviler'de derneğimizin çok güzel birinci katında kütüphane kuruyoruz. GÜMYAD Kütüphanesi. Gümüşhacıköylüler, Amasyalılar, ne olur fazla kitaplarınızı ve çöpe atacağınız kitaplarınızı, dergilerinizi ne olur derneğimize getirin. GÜMYAD kütüphanemizi genişletelim. Buraya gelen misafirlerimiz, gençlerimiz, büyüklerimiz gelsinler, güzelce okusunlar, değerli fikirler sahibi olsunlar. Gümüşhacıköylüler, Amasyalılar, Göynücekliler, Amamözüler, Merzifonlular, Sulovalılar, Taşovalılar, Amasyalılar, ne olur sessiz kalmayın. Fazla kitaplarınızı ve çöpe atacağınız kitaplarınızı, dergilerinizi, mecmualarınızı GÜMYAD Dernek Merkez Binası'nda kütüphaneye bekliyoruz. Herkese sonsuz teşekkürler.